Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugün günlerden Aşk Mantık İntikam. Evet arkadaşlar ve Aşk Mantık İntikam dizisinin bu akşamki, bugünkü etiketi belli oldu. Benden bu kadar. Evet arkadaşlar, bakalım kim söyleyecek benden bu kadar. Çok güzel bir bölüm yine sizleri beklemekte olacak. Burcu Özberk'ten ve İlhan Şen'den gelen esrarengiz görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Çok güzel bir kare ve muhteşem görüntüler gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Aşk Mantık İntikam dizisinin yeni bölümünü bu akşam seve seve izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Burcu Özberk ve İlhan Şen'den muhteşem görüntülerimiz var ki yine gözleri kamaştıracak. Hoşça kalın.